Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine biricik peygamberimin hayatını anlatacağım. Öncelikle çok çok özür diliyorum. Çünkü o konuyu biraz ezberleyemedim. Çünkü birçok Peygamber Efendimizin hayatını biliyorum. Ve hemen o anlattığım konunun arasından diğer konu girebiliyor ve böyle bir sıkıntı yaşamamak için kitaptan okumak zorunda kalıyorum. Gerçekten kusura bakmayın, çok özür dilerim. Haydi hazırsanız biricik peygamberimin bir hayatını daha izleyelim. Evet, konumuz Kur'an Tercümanı Abdullah. Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas oğullarından Hazreti Abdullah da sevgili peygamberimizle birlikte olma şerefine ulaşan, onun duasını alan nasipli çocuklardan biriymiş. Peygamberimizin vefat ettiğinde henüz 13 yaşında olan Hazreti Abdullah'ın da birçok mutlu hatırası varmış. Sevgili peygamberimizle bir gün peygamberimizin amcası Hazreti Abbas ile o günlerde henüz çocuk yaşta olan oğlu Abdullah beraberce peygamberimizi ziyarete gitmişler. Ancak Peygamberimiz her zaman göründüğü iltifatı bu kez görmeyen Hazreti Abbas ziyaretini kısa kesip dışarı çıkmış. Çıktıktan sonra oğlu Abdullah'a, "Oğlum, Allah Resulü'nün bana nasıl davrandığını gördün mü? Sanki beni görmekten memnun olmamış gibiydi" diye dert yanmış. Abdullah, "İyi ama babacığım, yanında bir adam vardı, onunla konuşuyordu" diyerek karşılık vermiş. Oysa Hazreti Abbas Peygamberimizin yanında kimseyi görememiş. Bu yüzden oğluna tam olarak inanamasa da onun çok dikkatli ve zeki bir çocuk olduğunu biliyormuş. Bildiği için tekrar içeri girmeye karar vermiş. Fakat içeriye girdiklerinde yine Peygamberimizi başka kimseyi görememiş. Hazreti Abbas, "Ey Allah'ın Resulü, senin huzurundan çıkınca Abdullah'a bizimle pek ilgilenmediğini söyledim. O da senin biriyle konuştuğunu bahsetti. Yanında gerçekten biri var mıydı?" diye sormuş. Bunun üzerine Peygamberimiz Abdullah'a dönerek, "Abdullah, sen onu gerçekten gördün mü?" diye sormuş.
Abdullah da evet gördüm karşılığını vermiş. Sevgili Peygamberimiz amca o Cebrail'di. Kendisiyle meşgul olduğum için seninle konuşamadım açıklamasında bulunmuş. Melekler rahatlıkla çeşitli kılıklara girebilir. Cebrail isimli melek de Peygamberimizin yanına bazen insan şeklinde, genellikle Dihye isimli sahibinin kılığında gelirmiş. Bu yüzden birçok insan onun Cebrail olduğunu anlayamazmış. Ancak biz bu olaydan Hazreti Abdullah'ın küçük yaştan itibaren tertemiz ve tertemiz bir kalbe, keskin bir bakışa sahip olduğunu anlıyoruz değil mi çocuklar? Hazreti Abdullah sevgili Peygamberimizin güzel ahlakını ve davranışlarını öğrenmek için hep onunla beraber olmaya çalışırmış. Yani Hazreti Abdullah Peygamber Efendimizin huzurunda bir çocukmuş. Hep Peygamber Efendimizle büyümüş. Ne güzel değil mi? Evet, bugünün hikayesiyle sonuna erdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine kusura bakmayın kitapla okuduğum için. Bir dahaki sefere görüşürüz. Videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Ve başkalarıyla paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.